İsrail katil, İsrail katil, İsrail katil, İsrail.
Ebu Şeneb Rantisi ve Şiqaqiya Yahya Ayyaş Selah Şahadaya Mübarek Belciwani Asahim ya Yahya Ayyaş Selah Şahadaya Mübarek Belciwani Asahim ya Mazlum milleti Filistin
Bismillahirrahmanirrahim. Tüm Kudüs dostlarına, sevdalılarına selam olsun. Bugün İslam ümmetinin diriliş günü olan Dünya Kudüs Günü, ümmetin vahdet ve kardeşlik günü, Siyonist işgale karşı diren, direnişle ahit tazelemek günü, Dünya Kudüs Günü, Müslümanların hep bir ağızdan Siyonist İsrail'in varlığına olan öfkesini en gür sesle haykırdıkları gündür. Kudüs ki semavi kitapların indirildiği peygamberler şehridir. Kudüs ki Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'yı bağrında taşıyan mübarek şehirdir. Ve yine Kudüs ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın İsra mucizesine şahitlik etmiş mukaddes beldedir. Taşıdığı bu değer ve kutsiyetle şeytani güçlere karşı rahmani bir üs olan Kudüs, tarih boyunca Müslümanlar için vahdet, güç ve kuvvetin sembolü olmuştur. Müslümanlar bu topraklara sahip oldukları zaman yeryüzünde izzet ve şereflerini yeniden kazanmışlar. Allah'ın dinini yeryüzünde yayarak fitneyi ortadan kaldırmışlardır. Ancak şu an bir buçuk milyar nüfusu olan İslam ümmetine rahmen, rağmen Kudüs işgal altında, Siyonistlerin necis ayakları altında inlemektedir. Filistin'de, Arakan'da, Suriye'de, Afganistan'da, Irak'ta, Çeçenistan'da, Doğu Türkistan'da, Patani'de, Keşmir'de ve dünyanın dört bir yanındaki mazlum ve mustazaf halklar hunharca katledilmektedir. Kendi coğrafyamızda da bölgemizin mazlum ve mustazaf Kürt halkı iki ateş arasında bırakılmaktadır.
dünyanın dört bir tarafındaki İslam coğrafyalarının zulüm altında bulunmasında İslam ümmetinin vahdet, güç ve kuvvetinin sembolü olan Kudüs'ün Siyonist terör çetesi İsrail'in işgali altında olmasının önemli bir etkisi vardır.
Zalimler için yaşasın cehennem!
Bugün bizler de burada toplanarak dünyanın dört bir tarafında Kudüs için tek yürek olmuş dünya Müslümanlarının seslerine kendi sesimizi de dahil ederek Siyonist Yahudilere Kudüs'ümüzü unutmadığımızı ve asla unutmayacağımızın mesajını gönderiyoruz. Yine bugün bizler Kudüs muhafızları olarak Filistinli kardeşlerimizin yalnız olmadıklarını, her daim kalplerimizin onlarla beraber attığını ve Kudüs özgürleşinceye kadar kendileriyle beraber atmaya devam edeceğini bildirmek için burada bulunmaktayız. Ve bizler buradan Kudüs'ümüze sesleniyoruz. Ey Kudüs, seni unutmadık ve seni unutmayacağız. Hiçbir güç, hiçbir işgal bizi senden vazgeçiremez. Ey Kudüs, İzzeddin Kasamlarını, Ahmet Yasinlerini, Fethi Şikakilerini, Yahya Ayyaşlarını, Rantisilerini, Mavi Marmara şehitlerini ve daha nice Allah için aziz canlarını feda eden kahraman evlatlarımızı unutmayacağız.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Ey Kudüs, bizler Selahaddin'in torunları olarak birer Musavi, birer Şikaki, birer Cemil Mansur olup seni Yahudi çizmeleri altında Allah'ın izniyle kurtaracağız. Ey Kudüs, selam olsun sana, selam olsun şehitlerine, selam olsun yetim ve öksüzlerine, selam olsun şehit anne ve babalarına, selam olsun mücahit ve mücahideler, mücahidelerine.
Zalimler için yaşasın cehennem!
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin el emin ve ala ehli beytihi tahirin ve ashabihi'l ekremin ve ümmetihi ecma'in.
Ey oruçlu kullarının duasını geri çevirmeyen Rabbimiz! Ey dua edin, duanıza icabet edeyim diye buyuran Mevlamız! Her şeyi kuşatan sonsuz rahmetinin hürmetine kapına geldik. Sana yalvarıyoruz. Ey Hazreti Muhammed'e apaçık fetih ve zaferler bağışlayan Rabbimiz! Şu anda Mescid-i Aksa, necis Siyonistlerin kirli ayakları altında inim inim inlemektedir. Kutsal mabedimizi ve Kudüs'ümüzü esaretten kurtarabilmek için gücümüzü birleştir ve bize şanlı bir zafer bağışla. Ey Hazreti Musa'yı ve beraberindekileri Firavun'un zulmünden kurtaran Mevlamız! Tarumar edilmiş mübarek beldemizi çağdaş Firavunların zulmünden kurtar. İstilacı Yahudileri Kudüs ve Filistin topraklarında zelil kıl. Ey Hazreti İbrahim'i ateşten selamete çıkaran ilahımız! Ümmeti Muhammed arasına sokulan fitne ateşine karşı bizlere vahdaniyeti nasip et. Allah'ım, dünyanın dört bir yanında İslam'a savaş açan büyük şeytan Amerika'yı, onun uşağı İsrail'i ve onları dünyanın başına bela eden İngiltere'yi, Rus kafirlerini, Arakan Budistlerini ve diğer şer devletlerini kahar olan isminle alaşağı et. Onların güçlerini zayıflat, birliklerini yok et. Kanla kurdukları zulüm düzenlerini yerle bir et. Ya Rab, sadece Rabbimiz Allah'tır dedikleri için mümin kullarını zindanlara dolduran, muhaceretleri yaşatan ve onlara karşı alçakça tuzak ve komplolar kuranları da kahredici kudretinle zelil kıl.